Hazırladığımız web tasarımında bunu HTML'e dökmeyi göstermek istiyorum size. Öncelikle yani dökeceğimiz alanı bir belirleyelim veya şöyle bir arka plan oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Bir önceki dersten nadiren. Şöyle bir arka plan oluşturdum. Ve çalışacağımız alanı en baş seçiyorum. Yani alacağım, keseceğim alanı. Bunu CSS ile yapacağım alttaki yazıyı. Şöyle croplayalım hemen. Ve bunu hemen slice tool ile kesmeye başlayalım. Öncelikle ben şu alanı alabilirim. Ve bu alana aldığımda ise gerçekten büyük bir resim olacak ve trafik olarak biraz sıkıntı yaşayacaksınız ve yüklenirken de sorun olacaktır. Onun için bu alan yerine zaten arka plan rengi belli. Slice tool alalım, pardon. Şurayı sadece logoyu alıp şöyle bir tablo oluşturup bütün olarak şöyle bir tablo oluşturup logoyu içine koyup ve A-linkini tablonun left yapıp logoyu buraya kaydırarak işte sadece şu image olarak kullanabilirim. Ve hemen şöyle üstlerini alıyorum. Daha sonra şöyle alacağım. Hatta öyle değil de slice'ı alalım tekrar. Şöyle biraz daha şeyden alalım. Ne olur ne olmaz diyerek. Bir de tam alabilirsek. Altını almayacağım çünkü altını da ayrı bir şey olarak yapacağım. Şöyle aldım. Ve şimdi altını alıyorum arkadaşlar. Peki şu alanı ne yapacağım sizce? Bu alanı şunu biraz büyütmek istiyorum ben.
Çok azıcık daha büyütelim. Ve şu alanı, yani şu ana sayfayı, şunu bir gözünü görmesin, yani gözü kaldıralım. Alt alalım. Hatta biraz daha alt alalım. Ve Z ile bir yaklaşalım. Tamamen içine girmesin. Evet. Çünkü ana sayfayı keserken biraz zor, yani oluştururken altta olacak biraz. Aldım. Peki şu alanı nasıl yapacağım? Bu alanı şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tablo oluşturacağım. Şu tamamen benim bir tablom olacak. Ve şu alanlarını birleştireceğim. Yani böyle böyle olacağı için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 satırlı 2 sütunlu olacak. Şu sütunu burada da tabii sütunları, bunları birleştireceğim. Satırları pardon. Buradaki sütunlara da resimleri ekleyeceğim. Bu alan benim tamamen şöyle bir kare, daha doğrusu şeyim olacak. Hatta onu da alacağım ve burayı da background olarak almak istiyorum ben. İşimi garanti almak için. Bir background olarak almak istiyorum. Ve bunu kaydedelim. En baş bir çalışmayı kaydedelim. Daha sonra buradan resmin slice tool'la kesen alan üzerine geldiğinde slice'ı JPEG, yani JPG olarak alıyor. Bunu CSS diyorum pardon, Firefox'tan Optimize'dan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İşte PNG 32 olsun. Gördüğünüz üzere PNG oldu. Çünkü daha net olacak. Tabi biraz da büyük olacak şeyleri. Ve herhangi bir şeyin üzerine geldim. En baş bir hatta direkt imaj dosyasının içine atacağım. HTML and image exportladım. İmaj dosyamın içine attı gördüğünüz üzere. <clears throat> Hemen Firefox'un değil de Dreamweaver'ı açtım. Ve şöyle bir baktım. Hemen header yapacağım. Header nasıl olacak? İşte dediğim bir tablo oluşturacağım. Bunu sola alacağım logoyu. Hemen çalışma alanının boyutuna bakıyorum. Genişliğine 682 olacak bütün tablolarım. Hemen bir tablo oluşturdum.
1'e 1 682 diye. Ve dediğim gibi şuraya logoyu hemen atacağım. İmaj logo şu ve logoyu atadım. Ve arka plan renginde logonun şeyinden yararlanarak hemen hızlı bir şekilde arka plan renginde alalım. Page Properties Background Color'dan şunu ortalayalım arkadaşlar. Ve bunu kaydedip bir bakalım. En baş gördüğünüz logomu hemen aldım. Ve sıra geldi şu üst alana. Şu an hepsi şey, pardon. JPEG, JPEG, hepsini seçip buradan PNG seçip tekrar hepsini PNG yaptım. Ve bunu tekrar keseceğim. İmaj, bunları sileceğim. Ve şuradan hemen tekrar bir exportlayacağım bunları daha doğrusu. HTML imaj kaydetsin. Buradaki resim değişti ve şuradan hemen groups'u aldım. Ve aynı boyutta bir tablom olacak. Hemen şöyle yapıştırmamda hiçbir sakınca yok. Ve ne var? Üst tarafı var. Hemen geldim, tıkladım. Üst tarafı hangisi acaba? Şu, evet. Üst tarafında aldım. Ve hemen aynı şeyi alıp yapıştırdım. Ve image'i tıkladığımda search'ünü arıyordu. Şimdi ne olacak? İşte bir yaklaşalım. Slice aldı. Şöyle bir tablomu alacak benim. Onun için hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye. Evet, her yerini kestik. Burasını da kestik, pardon. 7 tane satırlı 2 sütunlu bir tablo oluşturacağım hemen. Hatta şu tablo üzerinden hemen oluşturabilirim. Ne yapıyorduk? Tabloyu seçiyorduk. Properties'e zaten satır sütun özellikleri geliyordu. Row satırdı. 7 satır, 2 sütun. Ve bunu hemen şöyle silelim. Şurada menülerim olacak. Burada da background belirteceğim ve tek bir şey olduğu için bunların hepsini seçip şöyle Excel'de olduğu gibi column'un hemen altında birleştirme ikonu var. Tıkladığımda bütün şeyleri tek bir şeyde birleştiriyor. Ve hemen burada ana sayfam vardı.
Ana sayfam. Daha sonra ne vardı? Hizmetlerimiz hakkımızda. Hemen buradan kopyalayacağım. Hemen tıklayarak tekrar tekrar üstteki ikona tıklayarak yapmayacağım. Hemen kopyalayıp üzerine tıklayıp şey yapacağım. Hizmetlerimiz hakkımızda vardı. Hemen altına tıkladım. Hakkımızda ürünler. Neler yaptık? Destek ve iletişim. İşte bize ulaşın. Şu gördüğünüz üzere şeye gitmiş. I'lar, i'ler üzerine arka planla şey yapmıştık. İşte o yaptığımız arka planla bağdaştığında arka planı daha sonra değiştirmiştik hatırlıyorsanız. O hemen gitmiş. Artık döktük arkadaşlar. Onu yani herhangi bir image olarak da alıp silgiyle, daha doğrusu iris ile silebilirsiniz. O önemli bir şey değil. Ya Türkçe font kullanın. Hemen işte şunu bir 0-0 yapacağım. Şunu da bir 0-0 yapacağım. Şöyle bir bakacağım nasıl olmuş acaba diye. Gördüğünüz üzere dökülmüş bir biçimde. Ve şuraya hatırlıyorsanız background yapacaktım. Hemen bu alana geliyorum ve Properties'ten background özelliğinden tabi bulabilirsem bir güzelce. Şu muydu? Evet, buydu. Ve background'unu belirledim, seçtim ve bunu bir kaydettim. Bir bakalım. Gördüğünüz üzere dökülmüş bir vaziyette oluştu. Şunun bir şeyine bakalım. 682 682 00 ve alt tarafı var. Onun için de aynı şeyi alıp altına kopyaladım ve tıklayıp bu muydu? Evet, bu. Bunu hemen aldım arkadaşlar. Ve buradan bunu da 0 0'dı. Bir bakalım nasıl oldu. Gördüğünüz üzere şeye döktük HTML'e. Ve çok kısa bir hemen bir kontrol yapacağım. Şöyle bir yakından bakmak istiyorum. Şurada gördüğünüz üzere ufak bir taşma var. O taşmayı kaldırabilir miyim? Nasıl kaldırabilirim? Bunun genişliğini çok büyük algılıyor. Bunu bir dersem ne olacak acaba?
Daha mı çoğaldı? 682'de 680 yaptım. <laughs> Evet, daha da çoğaldı arkadaşlar. Onun için hemen hiç ellemiyorum. 682 olsun. O ufak alandan da ana sayfada bizim yaptığımız bir yanlışlıktan kaynaklandı. Onun için şuraya alırken işte ana sayfaya çok şey almıştık. Şimdi ise şu anlık, daha doğrusu bu dersin sonuna geldik ve bir dahaki derste ise içerik sayfamızın içine bir div atayıp bunu scroll ile işte dediğim gibi videoda YouTube'da video izlerken altta işte benzer videolarda scroll vardı. İşte iframe gibi alacağız ama div içinde olacak. Bu hiçbir sayfadan çağırmayacağız. Altına da footer yazacağız ve dökme işlemi tamamen tamamlamış olacağız.